Merhaba arkadaşlar, O İş Bende'ye hoş geldiniz. Bugün yine Sezin'le hikayelerdeyiz. Nasılsın Sezin?
İyiyim Behtan abla, sen?
Ben de çok iyiyim. Bugün çok güzel bir hikaye anlatacağız değil mi arkadaşlarımıza?
Evet.
Hemen başlayalım. Bir gün bir kadın yolculuk yapmak için evinden çıkmış. Elinde valizleriyle tıkır pıkır tıkır pıkır yürümekteymiş. Nereye gidiyormuş?
Uçağa biniyormuş.
Evet, uçağa binmek için havaalanına yola çıkmış. Kadın e, saatine bakmış, demiş ki aman tanrım ben çok geç kalıyorum. Acilen uçağa yetişmem lazım. Hızlı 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 giderken yemek yemeyi unutmuş.
Sonra ama bir makine varmış.
Aa, bu makineler var ya, para atınca içinden bisküvi ve meyve suyu, su, çikolata düşen makineler değil mi?
Evet.
Hemen oraya bir miktar para atmış ve yiyeceği bir şeyler almış. Neler almış?
Bisküvi almış ve portakallı meyve suyu almış.
Bisküvi ve portakallı meyve suyu almış. Hmm, ne de lezzetlilerdir şimdi. Hemen eline tutuşturmuş bunları. Bir elinde valizi, bir elinde bisküvisi ve meyve suyuyla hızlı hızlı hareket etmeye devam etmiş. Havaalanına girmiş, kimliğini vermiş, işlemlerini yaptırmış ve artık derin bir nefes alıp uçağın kalkmasını beklemek üzere salonda oturmaya gitmiş.
Sonra kadın yanına bir adam oturmuş.
Kadının yanına bir adam oturmuş.
Sonra adam kadının bisküvisinden almış. Kadın da şöyle bir bakmış. İyi tamam hadi yesin bakayım demiş.
Çünkü paylaşmak güzeldir diye düşünmüş. Sonra bisküvi kadın yemiş.
Adam yemiş.
Kadın yemiş.
Adam yemiş.
Kadın yemiş.
Adam yemiş.
Bir bakmışlar ki bir tane bisküvi kalmış.
Bir tane bisküvi kalmış.
Hangisi yiyecek acaba? Kadın şöyle bir bakmış. Gitmiş. Tam elini uzatacakken bisküviyi adam kapmış.
Adam yapmış.
Adamın da karnı o kadar açmış, o kadar açmış ki hemen bisküviyi ikiye bölmüş. Demiş ki kadın da herhalde doymadı. Yarısını da ona vereyim demiş kadının kendi bisküvisini. Bir tanesini kadına uzatmış.
Kadın almış, yemiş yemiş yemiş. Sonra planını söylemiş. Bak orada kuş var.
Nerede?
Aa!
Aa,
Sonra kadın uçağa koşmuş.
Kadın uçağa koşmaya başlamış. Adamın elinde kurabiye kalmamış. Sonra kadın içinden demiş ki, hmm, gördün mü? Sen misin benim kurabiyelerimi izin almadan yiyen?
Görmüş gününü.
Görmüş gününü. Sonra kadın ne yapmış?
Telefonunu kapatmış.
Hı hı.
Çantasının fermuarını açmış. Sonra içine telefonu koyacakken bir de ne görsün? Gerçek bisküvisi onun çantasındaymış.
Aa, meğer yedikleri kurabiye zaten adamın bisküvisiymiş.
Evet.
Kadın çok utanmış.